Bari sen bir şey söyle Azat. Dayı ile Ezel. Ne var şimdi bunların kafada?
Bana da söylemediler ki. İkisini biliyorsun işte kafa kafaya verince.
Bilirim. İyi bilirim onu.
Doğru. Düşmandınız değil mi siz eskiden? Ne yaptı babam? Çok hırpaladı mı seni?
Yok ya, ne yapacak? Bir iki işte şey... Oyun moyun, kıl tüy. Yoksa vız gelir. Benim o zamanlar kafa biraz şeydi. Karışık.
Benim kafam hala karışık. Daha nereye geldiğimi anlamadan silahla gezer oldum.
Nasılsın peki?
Ben mi?
Hı.
Ben heyecanlandım ya. Bir tuhaf oldum.
Evet, vardır öyle bir etkim kadınların üstünde.
Kimse hatırımı sormamış ne zamandır. Afalladım yani. Bilmem. İyiyim herhalde. Sen nasılsın?
Ben şey ya, net. Nasıl anlatsam? Buldum, mal gibiyim. Bildiğin mal. <laughs> Kafa mafa kalmadı. <laughs>
Sen sorunca hatırladım bak. Yazardım ben değil mi? Bir masam vardı böyle. Antika. Daktilom. Kitaplarım. Bir evim vardı eskiden. Çok da severdim.
Benim de evim vardı. Açık mutfak. Ortasına böyle havuz yaptırmıştım. Kral. Motorum havuzun hemen yanında. Arabam. Gıcır. Ne güzeldi lan benim evim.
Evsiziz galiba biz artık.
Öyleyiz. <laughs>
Koruma gibi bir şey miyiz biz şimdi? Sahi Ali. Biz ne yapıyoruz?
Vallahi ne yapıyorum, niye yapıyorum hiç bilmiyorum Azat. Sokak köpeği gibi. Hep birinin peşinde. Evsiz barksız. Eve mi çıksak seninle? 2+1. <laughs>
Ay.
Alo.
Ali abi.
Ne oldu? Musluk mu tıkandı? Onu da mı bana tamir ettireceksin?
Benle gelir misin?
Yok gelmem. De nereye?
Birini takip edeceğiz.
Kimi?
Eyşan'ı.
Taktın Eyşan'a. Başlayacağım Eyşan'ın ha.
Almayayım Cengiz.
Eyşan, Ali abi. Biraz önce bir telefon geldi.
Ha bak o zaman gelirim, oldu. Hadi Cengiz hadi kapadım. Ha, sana hayırlı röntler.
Sonra hemen çıktı Eyşan. Ali abi, ben tanırım onu. Telefon Kenan'dan geldi.
Neredesin?
Yanıldım ya belki de. Ha?
Belki de gelmedi daha. Yolda belki. Burada herkesin ortasında oturacak hali yok ya. Şıllığın. Yukarıda bir yere geçeriz. Bakarız.
Yardımcı olayım. Üst taraf kapalı. Şöyle alayım sizi.
Kenan Bey'le buluşacaktık biz.
Peki. Buyurun.
Arama artık beni.
Evet, öyle kötü bir huy edindim. İnsanın kendisinden başkasını merak etmesine fena bir şeymiş. Hele karşı taraftaysa.
Can? Anne?
Ne oldu?
Telefonun titreşiyor canım kardeşim. Aç sen, ben beklerim. Oğlum hasta mısın? Kapasana.
Ben geliyorum hemen abi. Ya bakmam lazım. Ya Can'dır belki, o arıyordur. Ha? Geliyorum. Geldik. Getirdim, çıkıyorum. Çıkıyorum. Ne yapacaksanız artık Ali'yi. Ali!
Ali!
<laughs>